Tekrardan merhabalar hocam. Önceki videoda insan doğasından bahsettik. Stoacıların bir insan doğası olduğu düşüncesinden bahsettik. Peki bu stoacılara göre insan doğası nedir ve ne anlama gelir? Yani bu herhangi bir siyasi ve politik bir düşünce içeriyor mu?
Şimdi şöyle, hem içeriyor hem içermiyor diyebiliriz. Yani oradan çıkarılabilir ama hani böyle bazı siyasi düşüncelerde olduğu gibi insanın yani ne bileyim mesela böyle mesela özgürlüktür hani denince biraz da böyle liberal şeylere falan gidilebilir insanın doğasında olan şey ya da insanın doğasında olan şey çalışmaktır, değil mi? Hani oradan başka bir şey çıkabilir mesela. İnsanın doğasında olan şey üretmektir. İnsanın doğasında olan şey bilginin peşinde koşmaktır. Oralardan çok değişik şeyler çıkarabilirsiniz aslında yani insanın doğasında. Ya da insanın doğasında haz peşinde koşmak vardır. Ya da insanın doğasında Nietzsche, güç, değil mi? Yani oralardan çok farklı yerlere gidebilirsiniz gerçekten ve siyasi fikrinize etkisi olur bunların. Şimdi stoacılık biraz farklı. Stoacılıkta şimdi insan doğası dediğimiz zaman ne diyor işte insanlar? İnsan doğasında bencillik vardır deyip ondan sonra da insan doğası gereği bencildir deyip ondan sonra da yaptığı bütün bencillikleri aklamaya çalışıyor hani böyle yaparak. Ya da işte evrimsel psikoloji üzerinden gidip işte erkeğin doğasında genlerini mümkün olduğunca çok saçmak vardır deyip oradan işte bütün her erkek aldatır falan gibi şeyler söylüyorlar ya insana. Onu oradan o erkeklerin bu şekildeki davranışlarını aklamaya çıkabiliyor bazen. Ya da onu yapmaya çalışıyor insanlar. Yani böyle insan doğası üzerinden gerçekten de toplumsal yerlere varılabiliyor şey olarak, kuramsal olarak. Şimdi bir yandan da insan dediğimiz şey de hayvan sonuç itibariyle. Şimdi mesela örnekler görüyoruz insan dışı hayvanlar arasında. Yani içinden geldiği için, doğasında olduğu için, evrimsel olarak geldiği için, genlerinde olduğu için belki de bazı şeyler yapıyorlar. Aynısını insan yapsa ona yanlış diyeceğiz ama. Şimdi eğer insan doğasına uygun yaşayacaksa, insanın bir doğası varsa ve insan biyolojik bir varlıksa, insan bir hayvansa, diğer hayvanlarda gördüğümüz şeyler o zaman insanda da var. Onlar için öyle yaşamak nasıl normalse bizim için de demek ki öyle yaşamak normaldir deyip o zaman insanın doğasına uygun yaşaması demek bayağı insan dışı hayvanlar gibi yaşaması demek. Bu ne demek oluyor? İşte benim genelde verdiğim bir iki tane örnek vardır bu konuda. Bir tanesi yaban ördekleri. Yaban ördeklerinde çiftleşmelerin %40'ı falan zorlamayla oluyor. Biyolojilerinden kaynaklı o şekilde böyle bir değişik bir yapıları var. %40'ı şeyde zorla. Şempanzeler, erkek şempanzeler başka erkek şempanzelerin yavrularını öldürüyorlar. Şimdi doğal.
Buna benzer şeyler insanda olduğu zaman o zaman şey mi diyeceğiz? Aa, insan doğasına uygun yaşıyor. Belki de olabilir de böyle bir şeyler insan doğasında. Hatta olduğu iddia edilebilir bile. Cinsel dürtüleri takip edince taciz, tecavüz gibi şeylerin insan doğasında olduğu, özellikle erkek doğasında olduğu iddia edilebilir de söyleyenler de oluyor da hatta yani. Çok çok önemli bir nokta var ama burada. İnsan dışı hayvanlar, belki bazı primatlar yaklaşıyordur insana, hani bilemiyorum tam olarak ama yani bunun böyle siyah beyaz olmasına gerek yok. Ama hani genel olarak bir ayrım yaparsak şöyle kabaca, bildiğimiz kadarıyla insan dışında hiçbir hayvan doğasından geleni sorgulayamıyor. O kadar bilişsel kapasiteye sahip değil. Yani bir aslanın bir ceylanı öldürüp de yemesini siz sadece içinden öyle geldi diyerek açıklayabilirsiniz. Genlerinden, içgüdülerinden açıklayabilirsiniz. O açıklamaya yeter. Doğasında ne oldu, içinden ne geldi. Fakat bir adam bir kadını taciz ederse eğer, cinsel dürtüsü var, işte evrimsel olarak gelmiş, o yüzden yaptı. Bir dakika, o yeterli açıklama değil. Orada bir eksiklik var. İçinden geldi ve onu yapmayı seçti. İçinden geldi ve o içinden gelene uymayı seçti. Onu değerlendirebilirdi, zarar vereceğini düşünebilirdi, onu göz önünde bulundurabilirdi. Değerler var burada. Neye önem verdiği, neye önem vermediği var. İnsan bu yüzden ayrıcalıklı bir noktada. İnsanı bu hayvan dışı bir şey yapmıyor. Tabii ki. Ama çok ilginç bir şekilde akıl insanın doğasında olan bir şey. Yani insan doğasından kastımız her insanda eşit derecede olan şey falan olarak anlamamıza gerek yok bu arada. Yani istisnalar her zaman olabilir. Rasyonel değildir insan. Hani rasyonel davranmıyoruz ama rasyonalitemiz var. Yani o kapasitemiz var. İlkeler belirleyebiliyoruz kendimize. İnsan dışı hayvanlar ilke belirleyemiyor. Biz ilke belirleyebiliyoruz. Biz sübjektif, yani karşı olgusal, yani olmayan şeyler hakkında eğerli düşünceler üretebiliyoruz. Yani hayvanlar iletişim kurabiliyorlar. Diyor ki burada işte yiyecek var, o tarafa hani onun sinyalini veriyor yiyeceğe doğru. Yani arılar bile yapıyor ya biliyorsunuz hani danslarıyla. Ya da işte avcı geliyor, kaçalım. Onların iletişimini falan yapabiliyorlar. Ama şunu yapamıyorlar. Ya avcı yok ama avcı predator ne onun adı? Yırtıcı. Yırtıcı yok ama olsaydı şuradan kaçmak iyi olurdu. Böyle bir şey kuramıyor insan dışı hayvanlar. Yani yok ama hani olsaydı. Biz böyle şeyleri düşünebiliyoruz. Biz böyle bir akli kapasiteye sahibiz. Dediğim gibi başka insan dışı hayvanlar da buna ulaşır, ulaşamaz. Belki uzaylılar varsa ne bileyim hani yani. Yani illaki insan olmasına gerek yok bunun ama bu kapasite her şeyi değiştiriyor. Bu bizim doğamızda olan bir şey. O zaman ne oluyor? İnsanın doğasında doğasını sorgulamak oluyor.
Her şey değişiyor o zaman. Yani çok büyük bir adım bu gerçekten de. Artık insanın içinden bir şeyin geliyor olması onun hareketini açıklamaya yetmiyor. Artı bunu seçmesi var. Yani özgür iradenin metafiziğine falan girmiyorum şimdi. Hani biraz şey konuşuyorum, yüzeysel gidiyorum biraz ama mecburen. İnsan yine de içinden gelen şeyleri bu anlamda sorgulayabiliyor. Kendi belirlediği ilkeler ve değerler doğrultusunda içinden gelen bazı şeyleri takip etmemeyi seçebiliyor. Zaten insanın içinden ayrıca şu da var, yani birden fazla ve birbiriyle çelişen şey de gelebilir. Yani birisi bir şeye uğruyordur. Hani böyle tacize uğruyordur, bir şey oluyordur. Hani yardım etme güdüsü de vardır bir insan içinde. Bir yandan da korku vardır, ben de dayak yerim diye. Tamam, bunların ikisi de insan içinden geliyor. Ama şimdi akıl var, tartabilir. Artık kendi seçimi olacak orada. Yani bu açıdan bakıldığında aslında insan doğası tek kelimeyle ifade edeceksek Stoacı için akıldır. O zaman bireysel farklılıklarımız yok mu? Tabii ki var, çünkü bedenlerimiz farklı, çünkü biyolojimiz farklı, çünkü genlerimiz farklı, çünkü yetiştirilmemiz farklı, çünkü toplumsal koşullar bizi şekillendirir. Onlar farklı. Fakat nedir? Sen malzeme olarak kendini al ve akılla inşa et yavaş yavaş diye düşünüyorum. O akıl kısmı işte onların doğada ilgili. Ama fakat bu içi de boş bir şey aynı zamanda. Yani nasıl yapacağımızla alakalı ama böyle insan işte bencildir, şöyledir, böyledir gibi değil bu akıl. Akıl üzerinden gidince de artık sorumluluk alma var. Ve o yüzden mesela Stoacıların siyaset felsefesi yoktur. Yani bir ideoloji çıkartıp da işte böyle yapmak gerekir, o öyle böyle bir sistem olması gerekir. Hayır, akıl. O zaman ne olacak? Ben Platon'un devleti bayağı faşizan, iyi bir şey değil pek ama Platon'un şu yaklaşımını severim ben. Platon öyle ayrıntılar falan vermez öyle çok fazla. Ekonomik sistemi şöyle olacak, bu böyle olacak, işte vergileri şöyle şey yapılacak, hesaplanacak. Ne vardır orada? Yöneticileri nasıl seçmeliyiz ki en yetkin kişiler yönetici olsun? Ondan sonra zaten o yöneticiler belirler. Vergilendirmeyi nasıl yapacağız? Hukuk sistemini nasıl kuracağız? Bilmem nasıl kuracağız? Yani başa geçecekleri iyi belirleyelim gibi bir şey. Şimdi Stoacılıkta da biraz buna benzer bir yaklaşım var. Akıl ve erdem üzerinden bu merkezde bir yaşam bireyler nasıl kurabilir? Zaten o bireyler bir araya geldiklerinde toplumsal olarak da siyasi olarak da zaten doğru olanı yapacaklar. Fakat şimdiden, yani şimdiden dediğim bundan işte kaç 2000 sene önce falan koyulamaz zaten. Onlar kendi durumlarına bakacaklar. Sanayi devrimi şey yapılabilir miydi? Yani tahmin edilebilir miydi o zamanlar? Değişti her şey. Şimdi yapay zeka, yani her şey çok fazla değişiyor ama erdemli, bilge insanlar olurlarsa onlar zaten yönetici olmak zorunda değil bunlar. Siyaseten de ne yapacaklarına zaten karar verebilecekler. Çünkü güçlü bir psikolojileri olacak, akla uygun yaşayacaklar, erdemli yaşayacaklar. Zaten onlar seçecekler şeydir, uygun olarak içinde bulundukları ortama. Bu anlamda bir siyaset felsefeleri yok gerçekten. Fakat insan doğası anlayışından geliyor bu siyaset felsefesi yokluğu. Çünkü özgürlük alanı sağlıyor aslında insanlara o siyaset. Yani bireylerin olabilir, stoacılığın yok.
Bireylerin tabii ki olabilir. Çünkü şey yapacaklar, hani düşünecekler nasıl yaklaşabiliriz diye. Ben bu özgürlük alanını seviyorum açıkçası. Yani böyle bir ideolojiye çıkıp da hani şu prensipleri kabul etmemiz gerekiyor. Yok, aklen düşünelim. Doğruysa doğrudur, yanlışsa yanlıştır. Belki yeni bir şeyler çıkacak, fikrimizi değiştireceğiz gibi bir yaklaşım var. Yani insan doğası dediğim gibi akıl ama biraz önce konuşurken de ifade etmiştim, özellikle vurgulamak istiyorum. Toplumsal bir varlığın aklı ama. Yani akıl ama toplumsal bir varlığın aklı. Şunu da söyleyeyim, biyolojik olarak bizim bir şeyin içimizden gelmesi, bir de bununla yani illaki bastırmak falan gibi değil. Yani nasıl? Alışkanlık yönetimiyle alakalı şeyler. Burada da akıllı olmak lazım gene yani. Çünkü bastırınca da daha beter oluyor. Kafayı çalıştırmak lazım. Modern psikolojiden yararlanmak lazım. Yani evrimsel olarak ama bir şeyin gelmesi onu haklı kılmaz. Oradan normativite çıkmaz. Çünkü bilişsel çarpıtmalar da evrimsel zaten yani. Bilişsel çarpıtmaların da hepsinin evrimsel kökeni var. Orada uzun dişli görünce hayvanı, diyorsun ya bu tehlikeli, ya bu bana saldırabilir. Ya bir dakika belki iyi niyeti iyidir falan. Öyle değil yani, hızlı kaçacaksın. Yani diş gördün mü kaçacaksın yani. Ya bu nedir ama? Bayağı ırkçılığın temelleri aslında bizim düşünme yapımız açısından. Irkçılığın temelleri, bakacaksın. Basit bir tane görünürdeki bir işaret üzerinden onun karakteri üzerine hükümde bulunuyorsun. Al sana ırkçılığın işte temelleri, ırkçılığın, cinsiyetçiliğin falan temelleri. Bunlar bilişsel çarpıtmalar. Doğal, doğal, biyolojik anlamda doğal, evrimsel anlamda doğal. Ama akla aykırı mı? Aykırı. Çünkü bizi akla aykırı düşünmeye, mantıksızca düşünmeye sevk ediyor. O zaman bunlardan kendimizi kurtarmaya çalışmamız lazım Stoacılara göre. Aynı şekilde bizi böyle fevri davranmaya falan iten öfke gibi, kıskançlık gibi, kin gibi duygulardan da mümkün olduğunca ve sağlıklı bir şekilde kurtulmaya çalışmak. %100 kurtulamayız. Biyolojik varlığımız var. O da kurtulmaya çalışmak da gerçekten bastırmak değil, onlara ihtiyaç duymayan bir insana dönüşüyor olmak. Yani hakkını savunmak için öfkeye ihtiyaç duymayan bir insana nasıl dönüşürsün? Hakkını savunarak yani ona şey yapmadan savunarak ya da başkasının hakkını savunarak mesela. Evet, yani insan doğası yaklaşımları bu şekilde diyebiliriz.
Bu vakte kadar aslında stoacılık ve kişisel gelişim üzerine ve aralarındaki ilişkiyle ilgili fazla şey söyledik. Ben bu noktada şunu sormak istiyorum. Kişisel gelişim süreçlerinde dışsal başarıya odaklanmakla aslında biraz daha duygusal denge kurmak ve öz farkındalık gibi içsel gelişimimize öncelik vermek arasında nasıl bir denge kurulması gerekir Stoacı perspektife göre?
Şimdi Stoacılıkta zaten güç ikiliği dedikleri bir şey var orada. Hani önemli olan erdemli yaşam olduğu için ve erdem de bizim %100 bizim elimizde olan tek şey onlara göre. Yani zengin olmak da benim elimde değil. Sağlıklı olmak da benim elimde değil. Şu anlamda elimde değil. %100 benim elimde değil. Etkileyebilirim. Yani sigara içersem negatif etkide bulunur. Dengeli beslenirsem, egzersiz yaparsam pozitif etkide bulunur mesela sağlığa. Ama benim elimde olmadan da bir şeyler olabilir. Son söz bana ait değil yani.
İnsanlar beni sevecek mi? İtibar sahibi olacak mıyım? Birisi dedikodu çıkarıverir hakkımda yani. İşte zengin olabilecek miyim? İşte ne bileyim yani başarılı neyse onun dışsal kriteri yani olabilecek miyim? Bir şeyler yaparsın ama son söz sana ait değil. Nerede son söz bize ait? Kendi kararlarımız ve eylemlerimizde ve yargılarımızda. Son söz bize ait. Ve erdem onlarla ilgili. O yüzden erdemli olmak da bizim elimizde. Bu çok büyük bir şey. Çünkü o zaman eğer erdemli hayat mutlu hayat olacaksa, yani insan erdemli davranışlarında, erdeminde mutluluğu bulacaksa, huzuru bulacaksa o zaman demek ki mutluluk elimizde. Çünkü erdemli olmak elimizde. Yavaş yavaş ama yani erdemlileşmek elimizde. Ben böyle bir karar verip birdenbire çok daha cesaretli, çok daha ölçülü, çok daha adil olamam tabii ki. Fakat beni o yolda ilerletecek eylemleri yapmaya hemen şimdi karar verebilirim. Her an karar verebilirim. Her yaptığım eylem çünkü benim karakterime bir etkide bulunuyor. Ne yönde ilerleyeceğime karar verebilirim. O yüzden Stoacılığı çok basitçe özetleyecek olursam hani Stoacılığın bu anlayışını, Stoacılıktaki amaç her an erdemlileşiyor olmak. Yani zaten %100 erdemli olamaz. Yani zaten öyle bir şey olamaz hani. Demiştim hani Sofos kurgusal bir varlık onlara göre. İnsanı kamil gibi olan, %100 bilge, %100 erdemli olan insan. Zaten öyle bir şey olmayacak. Fakat erdemlileşmek. Gitgide, gitgide, gitgide erdemlileşmek olabilir. Yani iç şeyi, ya nasıl diyeyim, başarının ölçüsü içeride ve o başarı bizim ne yaptığımızla alakalı, erdemlileşip erdemlileşmediğimizle alakalı. Fakat bir insan erdemleşiyorsa zaten dünyaya da olumlu katkıda bulunuyordur. Zaten hani elimizden gelenin en iyisini yapmakla alakalı bir şey bu. Zaten tanımı gereği elimizden gelenin en iyisi, elimizden gelenin en iyisi zaten. Hani zaten yapabileceğimiz o. Ben ona şey yaparsam, odaklanırsam zaten elimden geleni de yapmış olurum dünyaya katkı açısından da.
Ben şimdi toplumla bir alakalı soru sormak istiyorum. Stoacılık, kolektif sorumluluk ve toplumsal dayanışma hakkında bize neler söyler ve buraya nasıl bir katkıda bulunur?
Şimdi şöyle, burası farklı görüşlerin olabileceği bir yer. Kendi görüşümü de söyleyeceğim. Öncelikle tarihe bakarsak Stoacılar yani Sezar'a suikast falan düzenliyorlar. Yani şey yapmıyorlar. Yani öyle bana ne demiyorlar. Yani laflarını da söylüyorlar. Zaten Kiniklere de Kiniklerden geliyor zaten ilk önce. Hani Kinikler de biliyorsunuz hiç böyle kimseyi umursamaz. Açık açık konuşurlar. Hiç laflarını esirgemezler. Otorite figürlerinden, şeylerden falan, iktidardan falan. Stoacılarda da öyle bir şey var. Bu Sezar'ı öldürenlerden, hani o sen de mi Brutus? Onun eşi Portia Catonis, Cato'nun kızı. Cato da böyle hani Sokrates belki Sofos'tur, bir de Cato'ya deniyor. İkinci Sokrates falan deniyor. Stoacı bir filozof. Yani en şeylerden böyle biliniyor. Portia, onun kızı da, o da Stoacı.
Yani Stoacılar böyle bayağı bir şeye karşı çıkıyorlar. Ama örgütlü mücadele diye bir şeyden bahsedilemez orada gerçekten. Şu anda günümüzde anladığımız şekilde böyle sınıf mücadelesi, örgütlü mücadele öyle bir şey değil ama. Neden? Şu yüzden, bu şimdi benim biraz yorumum olacak. Baktığınız zaman retoriğe genel olarak bu sınıf mücadelesi ya da işte toplumsal örgütlü mücadelelerde en çok göreceğiniz şey büyük ihtimalle öfkedir. Haklı öfkemiz. Öfke üzerinden bir örgütlenme. Buna çok karşılar Stoacılar. Öfke üzerinden olmaz. Çünkü o zararlı. Aynı birey nasıl öfkeyle hareket ettiğinde zararlı oturacaksa bunu toplum içinde bu şekilde olur. Yani bir grup öfkeyle yaptığında linç grubuna dönebilir her an. Her an adaletsizlik yapabilir. Her an kantarın topuzunu kaçırabilir. Çünkü gözü kör eder öfke. Öfke üzerinden örgütlenmeye karşılar. Örgütlenmeye karşı değiller kesinlikle. Öfke üzerinden örgütlenmeye karşılar. Ve günümüzdeki örgütlenmeler öfke üzerinden olduğu sürece, hep öyle demiyorum ama olduğu müddetçe stoacılığa uymaz. Stoacı orada yer de almaz normal şartlar altında diyelim. Nedir bunun alternatifi? Aynı birey üzerinden olduğu gibi öfkeyle yapacağına ben hep şöyle bir örnek veririm. Yani mesela bir insan, yani bir adamın çocuğuna birisi saldırsa falan adam hani öfkelenmese, sınıfta da soruyorum bunu. Adam öfkelenmese baba, çocuğuna saldırdı birisi. Bu adamda, bu babada ahlaken bir sorun var mıdır? Genelde öğrenciler evet vardır diyor. Neden diyorum? Ondan sonra diyorlar işte çünkü müdahalede bulunması gerekirdi, çocuğunu koruması gerekirdi. Ama ben korumaz demedim, müdahale etmiyor demedim, sadece öfkelenmiyor dedim. Yani öfkelenmeden çocuğuna sevgisinden, adalet duygusundan yapamaz mı? Çocuğuna martı saldırsa adam öfkelenmesi mi gerekiyor martıya? Öfkelenmeden çocuğunu kurtaramaz mı? Öfkelenmeden yapsa daha iyi. Çünkü öfkeyle kalkan zararla oturur. Böyle bir insana dönüşmek stoacılıktaki mevzu. Yani öfkeye ben kendimi geliştireceğim mesela. Kendini geliştirmek iyidir. Birilerini kıskandığım için, birilerini kıskanmak zorunda mıyım ben kendimi geliştirmek için? Yani kıskanmadan kendim için kendimi geliştirsem daha iyi değil mi? Kıskançlığı kullanabilirim kendimi geliştirmek için ama olmadan yapsam daha iyi değil mi? Yani bunun gibi düşünüyorlar. Bunu uyarlayın topluma, gruplara, hareketlere. Erdem üzerinden, bilgelik üzerinden, adalet üzerinden örgütlenmek çok daha oturaklı olur. Çok daha stratejik olarak da çok daha iyi işler. Artı öfke zaten kemirici bir şeydir. Yani öfkeyle yapılan toplumsal hareketlerde o tüketir insanı zaten. Artı toplumsal hareketin devamı eğer örgütle gidiyor, öfkeyle gidiyorsa o toplumsal hareketin dağılmaması için öfkeye ihtiyaç duyar. O zaman düşman üretmeniz gerekir. Ve çok zararlı yerlere gidebilir. Artı o elde ettiğiniz şey, iktidarı mesela elde edecek o kişiler öfkeyle geldiler. Şimdi ne yapacaklar orada?
Ona alışmışlar artık ama erdemle gitseler, bilgelik üzerinden gitseler çok daha rahat olacak her şey. Yani Stoacılar her zaman için o yüzden bilgeliği, erdemi vurgularlar. Örgütlenmeye, kolektif harekete karşı olmamakla birlikte çok yapmamışlardır. Çünkü halk genelde öfke üzerinden örgütlenir. Ama onlar da böyle saman ateşi gibi. Öfke, yani o öfke üzerinden yapılan hareketleri bir arada tutmak için de öfkeyi körüklemeniz gerekiyor. O da işte çok tehlikeli yerlere varabilir şeye göre, stoacı bir perspektiften. Yani o şekilde şey yapabilirim. Yani o öfke değil ama erdem üzerine. Bu kolay değil. Yani bu kolay değil. Yani yapılabilir mi bilemiyorum. Belki de o yüzden farklı yaklaşmak lazım. Bir şey ama söyleyeyim burada. Bir stoacı belki günümüzde şöyle bir şey düşünebilir. İnsanların, şimdi erdem önemli ya burada. Öyle toplumsal koşullar altında yaşıyor olabiliriz ki insanların erdemlileşme fırsatı olmayabilir. Eğitimden kaynaklı olabilir, sabah akşam çalışmak zorunda olduğu için olabilir, o gibi şeylerden dolayı. İnsanların daha erdemlileşebilecekleri, daha bilgeleşebilecekleri bir ortamın yaratılması için geçici olarak öfke üzerinden örgütlenmeye Stoacılar acaba destek verebilir mi, veremez mi? Bana verebilir gibi geliyor. Biliyorum ki böyle antik Stoa uzmanları olmaz diyorlar. Antik Stoa için ben buna katılabilirim. Fakat antik Stoacı niye olalım ki? Yani Stoacı olacaksak bile niye antik olalım? Günümüzde artık çok farklı. Ben burada biraz daha şeyim, biraz daha yumuşağım. Yani böyle çok büyük adaletsizlikler varsa ve insanların yani insani koşullarda yaşayamamalarına sebep oluyorsa ne erdemi daha orada yani sabah akşam çalışıyor insan. Onun sağlanması için tek yol ne yazık ki yani erdem üzerinden değil de öfke üzerinden bir örgütlenme ise belki geçici olarak ona stoacı bir insan destek olabilir gibi geliyor bana ama dediğim gibi bu biraz stoacılıktan biraz sapma gibi düşünülebiliyor da.
Peki Marksist bir perspektiften bakıldığı zaman bir Marksist bize şunu söyleyebilir mi? İşte Stoacılık aslında bir pasifize yöntemi olabilir. Yani şunu sormak istiyorum. Bir proleter öfke olmadan nasıl bir stoacı duruş sergilenebilir?
Ama öfkeye ihtiyaç var mı orada? Yani sınıf mücadelesi vermek için öfkeye ihtiyaç var mı? Onun ayrılmaz bir parçası mı? Yani bu sadece kullanılıyor ama yani o olmadan yapmayı tercih eder stoacı. En yumuşak şekliyle söyleyeyim. O öyle olmadan yapmayı tercih eder ya da onu beslememeyi tercih eder. Yani öfkeyi beslemeden öfkeyi erdemle mümkünse ikame etmeye çalışarak bir örgütlenme. Ama şöyle bir şey var. Marksizm akla uygunsa stoacıya da uygundur. Mevzu o yani. Hani o yüzden siyaset felsefelerinin olmamasını seviyorum. Yani eğer gerçekten akla uygunsa Marksist yaklaşım, altyapı, üst yapı falan dengeli şeyleri, kuramları. Tamam, Stoacı onu tabii ki kabul edecek o zaman. Eder. Yani o soru öyle mi değil mi? O ayrı soru. Ama yani Stoacı onu kabul edebilir. Sadece şeyi Yani dediğim gibi mümkün olduğunca ama erdem odaklı yaklaşır. Stoacılıktaki esas soru bu arada toplumdan ziyade bireydir. Ama dediğim gibi yani şimdi bazı ideolojilerde tabii ki toplum odak bireyden ziyade. Ama Stoacılıkta bireydir. Fakat o birey toplumdan izole değildir. Yani zaten insan doğası dediğimiz zaman toplumsallığını hep vurguluyorlar zaten. Ama odak orada. Hani oraya bakarlar, mümkün olduğunca bizim erdemlice mücadele yi vurgularlar. Ama o erdemlice mücadele Marksist de olabilir, başka bir şey de olabilir. Bilmiyorum yani.
Yani şu bağlamdan baktım. Öfke bir noktada toplumu dumura uğratıp bir şeyleri sorgulatma anlamında işimize yarayabilir mi?
Şöyle, o zaman şöyle söyleyeyim. Öfke, şimdi sorgulama iyi, aklını kullanma iyi, haksızlıklara karşı gelme iyi. Bunu öfkeye ihtiyaç duymadan yapmak çok daha iyi. Ama olmuyorsa, yani bir insanın öfke ihtiyacı varsa işte orada soru çıkıyor. İşte bu soru çıkıyor. Orada ne yapacağız? Bazı şey mesela yapılması gereken bir iş var diyelim. Tamam, yapılması gereken, yetiştirilmesi gereken bir iş var. Bu her neyse olabilir. Kaygı Stoacılara göre yani iyi bir şey değil. Kaygı negatif bir duygu onlara göre. Çünkü bir şey ya senin gücün dahilindedir ya da değildir. Eğer gücün dahilindeyse onun hakkında kaygılanmana gerek yok. Çünkü yani yapabilirsin. Hani gücün dahilinde değilse de kaygılanman hiçbir şeye yaramayacak. Yani kendine kötülük yapıyorsun. Yani kaygının böyle akıl dışı bir şey olduğunu düşünüyorlar. Ama diyelim ki yetiştirilecek bir iş var ve ya çok da önemli bir iş. Kaygılanmasam yetiştiremeyeceğim. Şimdi kaygının burada bir fonksiyonu var. Ama ne der Stoacı? Sende kaygının bir fonksiyonu var çünkü yeterince erdemli değilsin. Yani erdemli olsaydın zaten o işin önemli olduğunu görüp bilgece bir şekilde zaten onu yapacaktın. Ölçülü, iradeli davranacaktın ve yapacaktın. Bir tür nasıl diyeyim böyle o negatif duygular dedikleri işte böyle öfkedir, kaygıdır, kindir, işte kıskançlıktır dedim ya hani kendimi geliştirmek için birini kıskanmak. Yani kıskanmadan yapsan daha iyi hani. Ama kıskançlığın orada bir fonksiyon olmuş oluyor. Neden? Erdemli olmadığı için o insan kıskançlığının onda bir fonksiyonu var. Erdemli olsa zaten erdemli olduğu için kendini geliştirmek isteyecekti. Onlar ama şöyle bir şey var onlarda. Fakat biz kıskançlığı, öfkeyi, kaygıyı, kini, nefreti beslememeliyiz. Olumlu sonuçlarından dolayı belli şartlar altında. Onlara ihtiyaç duymayacak bir insana dönüşmeye çalışmalıyız. Zaten onlardan bizim aldığımız sonucu biz çok daha iyi bir şekilde alacağız erdemler üzerinden hareket edersek.
Bu nasıl diyeyim, hani erdemin yokluğunda bazı fonksiyonları olan şeyler. Şey gibi düşünebilirsiniz bunu, ateşi çıkmak gibi. Hani ateşimizin çıkması iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Hani diyor ki insanlar iyi bir şey. Çünkü eğer vücudumuzda mikrop varsa, enfeksiyon varsa, bir şey varsa ateşimizin çıkması vücudun bununla savaştığını gösteriyor. Yani bu bağışıklık sistemimizin çalıştığını gösteriyor. Ama diyor muyuz ya 2 sene oldu hiç ateşlenmedim ya, ateş iyi bir şey. Keşke ateş... Hayır, hastaysan ateş iyi. Zaten erdemli değilsen öfkenin olumlu sonuçları olabilir. Haksızlığa karşı çıkmanda falan. Ama dediğim gibi amaç her zaman için erdemlileşmeye gitmek, öfkeye, kaygıya ihtiyaç duymadan adalet hissiyle, cesaretiyle, ölçülüyle, bilgeliğiyle o olumlu sonuçlara çok daha güvenilir bir şekilde ulaşan ya da ulaşmaya çalışan bir insana dönüşüyor olmak onlar için.
Hocam peki küresel krizler karşısında Stoacı duruş nasıl olur?
Tamamen akla, tamamen en akıllıca strateji neyse onu yap der Stoacılık. Yani bunu araştırmak lazım, bakmak lazım. Şu anda veganizm üzerinden falan çalışanlar var ya da şey üzerinden, ekoloji üzerinden falan. Yani Stoacılığın o geçen sefer bahsettiğim oikiosis, yani herkesi önemsemeliyiz, ne anlamda olduğunu söylemiştim. Onun için bütün canlıları da almalıyız gibi mesela şeyleri var. Ve gelecek nesilleri de. Yani o zaman iklim değişikliği falan giriyor işin içine. Gelecek nesilleri de. Yani gerçekten şey, yani Stoacılık, sen toplumsal bir varlıksın. Toplumsal bir varlık olarak en akıllıca şekilde yaşa. O zaman hani en akıllıca strateji hangisi sorusu açık. Ona cevap vermiyorlar ve Seneca şey diyor, yani biz diyor bizden önce gelenlerin kölesi değiliz. Yani onlar bizim efendimiz değil, bizden önce gelen felsefeciler, stoacı filozoflar. Onların biz diyor şey yaparız ama yani önderliğinde kabul ederiz ama diyor hakikatin büyük bir kısmı da diyor gelecek nesillere kalmıştır. Yani biz de bilmiyoruz. Onlar kendileri karar verecekler. En doğruya. Stoacılık o yüzden biraz böyle bir şemsiye, bir tür çerçeve çizer aslında. Stoacılık bir çerçeve çizer. O çerçevenin içi farklı şekillerde bilimsel bilgimiz geliştikçe, çevreyle alakalı işte fikirlerimiz, bilgilerimiz geliştikçe değişir.